Merhaba arkadaşlar. Çocuklarımızın genelde akülü araçlarının aküsü kısa zamanda biter. Ömrü azalır. Bu aküleri atmıyorsunuz, bize getiriyorsunuz. Biz bunları anında çözümlüyoruz. Eskisinden daha güçlü bir akü oluyor. Akümüzün önce üst kapağını söküyoruz arkadaşlar. Ben daha önce bunu söktüm. Bak şu gözler var. iki, dört, altı tane göz var. Bu on iki volt. Kaç ampermiş bu? yedi amperlik bir akülü araba aküsü. E, hocam bu akünün içine ne koyuyoruz? <laughs> Kimyasalını.
İ- İşin sırrı orada zaten.
Evet. Evet.
İşin sırrı orada.
Biz e, gözlere sulandırdığımız çözeltiden
İşin sırrı orada zaten.
şırıngayla on mililitre koyuyoruz her bir göze. on mililitre yeterli. Her bir göze. Toplam altı göz var.
Önce aküyü ölçelim, göster arkadaşlara.
Evet. Önce aküyü bir ölçelim. Akümüzü ölçtük. Bu biraz tam ölme ama ölü gibi yani. altı, altı nokta altı bir voltaj var şu an.
altı nokta altı. Evet.
Yani bu akü yıllardır yatıyordu burada. Biz bunu ayağa kaldıracağız şimdi. Şimdi dediğim gibi hocam şu bir tut şunu şöyle.
Tabii.
Ben böyle bakın şırıngayla çekiyorum.
Yaptığımız solüsyonu
Solüsyonu bakın efendim. Ee, bakın arkadaşlar bu şaka maka değil ya. Yerimiz yurdumuz belli. Benim başka videolarım da var internette. Bu işlemi bir arkadaşın yanında yaptım. Evet, her bir göze on mililitre yetiyor. Fazla gelirse taşıyor. Taşmaması lazım. Tam on mililitre yeterli geliyor arkadaşlar. Yani bu geri dönüşümü alıyorlar bu aküler. İşte bu işlemleri yapıyorlar. Bir daha hop satıyorlar. Evet hocam unutmayalım. Her göze iki cc. Yani şurada biraz bir durdurabiliriz. Ben hepsini doldurayım. Evet. Son göze geldik arkadaşlar. Hocam şöyle iyi çekiyorsun değil mi? Böyle tam böyle gözü bak. Evet.
taşırma.
Bu niye taştı? Biraz fazla mı koymuş?
Çok mu doldu?
Havaya uçmayız değil mi hocam?
Yok yok, sıkıntı olmaz.
Neyse. Şunu koyduk mu hocam?
Çekim yapacağız diye biraz heyecanlandık herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, dolumumuzu yaptık. Şimdi voltajı ölçeceğiz. Demin kaçtı hocam? altı.
altı nokta iki miydi?
Ya öyle bir şeydi değil mi? Şu an bakıyoruz. Dolumumuzu yaptık. sekiz nokta otuz.
O çıkar daha. O solüsyon yayıldıkça daha üste çıkacak.
Evet. Şimdi biz fazla beklemediğimiz için şu an böyle gösteriyor. Ee, iki saat kalsa normal on iki voltu bulacak buradaki voltaj.
Şarj bile etmeden tabii, değil mi?
Yani bu şarj yapmadan buraya çıktı. Şimdi biz ona on iki voltu vereceğiz. Normal şarj olacak. Ee, bir on on beş dakika şarj olduğumuz zaten normal voltajına ulaşacak ve bu yaptığımız akü tadilatı eski orijinal aküden daha iyi verimli çalışacağına eminiz yani.
Şu anda
Yani yorumlarınızı, sorularınızı bu videomun altına yazabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Videomuz burada sona eriyor.
devam.
Evet arkadaşlar, işlemimizi yaptık. Kapakları böyle kapatıyoruz. Bir lastik kapaklar var. Kendi orijinal çıkardığımız. Bunları takıyoruz böyle. Yalnız biz şu an bunu göstermek için böyle yapıyoruz. Bu ilk şarjda bu kapaklar açık olması lazım. Gaz çıkışı olduğu için sıkışma yapabilir. Daha sonra bunu bir Japon yapıştırıcı böyle yapıştırıyoruz. Kapatıyoruz. Akümüz orijinal gibi oluyor böyle. Yalnız biz şimdi tekrar bunları açacağız tabii şarj için. Burada gaz sıkışması olmasın ilk şarjda. İlk şarjını yaparken böyle yapıyoruz. Şarj işlemi tamamlandığında kapatıyoruz ve akümüzü kapağını da yapıştırıyoruz. Kullanıma hazır hale geliyor. Teşekkür ediyorum.